Kardeşler, Muhammed Aleyhisselam hadis-i şerifinde Allah Teala kıyamet günü üç kişinin yüzüne bakmaz diyor. Bunlardan bir tanesi kim? Ana babasının hukukuna riayet etmeyen kişi. İkincisi erkekleşen kadın. Üçüncüsü deyyus kimse. Ana babayı geçtik. Zaten konuşmuştuk. Erkekleşen kadın, kadının erkeğe benzemesi. Kadının erkekçe, erkekçe konuşması, erkek jargonlarını kullanması, erkek gibi giyinmesi. Allah şekil değiştiren bu kadının yüzüne bakmaz. Tıpkı kadınlaşan erkeklerin yüzüne bakmayacağı gibi. Cinsel yakınlaşma, eşcinsellik. Allah'ın en sevmediği, en çok lanet ettiği şeylerden bir tanesi. Erkekleşen kadın diyor. Üçüncüsü ne kardeşler? Deyyus kimse. Deyyus ne demek? Kıskanmayan. Hanımını, eşini kıskanmayan. Kocasını kıskanmayan kadın, karısını kıskanmayan koca. Bunlara Muhammed Aleyhisselam hadislerinde deyyus denir. Münafık deyyus olur, mümin gayur olur. Bu da başka bir hadis-i şeriftir. Gayur ne demektir? Eşini başkasından kıskanan. Kaliteli bir Müslümansan hanımını, eşini yabancılardan, yabancı erkeklerden kıskanacaksın. Ona verdiğin sevgiyi, ona verdiğin önemi ona hissettireceksin. Bunun hissettirilmesinin en önemli göstergelerinden bir tanesi de kıskançlık. Erkeklere karşı tavırlarına dikkat edeceksin. Alışveriş yapıyorken, oraya buraya gidiyorken, yolda annene seyahate gidiyorken, oraya biniyorken, otobüse biniyorken, minibüse biniyorken dikkatli olacaksın. Konuşmalarında kırıtmayacaksın. Karşı tarafa ümit verici herhangi bir minik bir tavır bile yapmayacaksın. Çünkü insanların kalbi kirlidir. Hastalıklı kalpler küçücük bir halden bile ümit elde ederler ve peşini bırakmazlar. Bizim kadınlarımız ne oldu? Şimdi tam tersi. Yabancı bir erkek telefon açınca ben falanca yerden arıyorum. Yabancı erkeklere karşı çok kibar, çok nazik konuşuyor. Kocası aradığı zaman çok sert konuşuyor. Çok ters konuşuyor. Biz Müslümanlar Johnny'ye benzemeyiz. Sam amcaya benzemeyiz. Johnny ne yapıyor? Sam, karınla bir dansa kalkabilir miyim? Sam de şöyle diyor. Tabii tabii al. Buyur Catherine, lütfen kalk bir dans yap. Sakın karımın kalçalarına dokunma. Sakın. Bak dansa kaldırıyor ama kıskançlığını da belli ediyor. Dans ettire, karınla dans edebilirsin ama kalçalarına dokunamazsın. Ne kadar kibar erkekler. Ne kadar. Bu batı. Bitmiş. Aile mefhumu bitmiş. İnsanlığı bitmiş. Kan emmekten, insan öldürmekten insanlığını kaybetmiş, fıtratını bozmuş. Batı budur. Sen bunlar gibi olamazsın. Sen Müslümansın. Hanımının düğünlerde kadın erkek karışık düğünlere gitmesine izin veremezsin. Düğünlerde kalkıp ortada oynamasına izin veremezsin. Sen nasıl Müslümansın? Bakın bunu bir örnekle yakınlaştıracağım. Olayın ne kadar çarpık olduğunu daha iyi anlayacaksınız. Sokaktan bir komşun gelse sana dese ki ya İsmail be, hanımın çağırsana bir önümüze çıksın, bir dans etsin önümüzde. Bir keyiflenelim ya, dans etsin, kıvırsın biraz dese ne yaparsın sen bu adama? Suratına döner tekmeyi atar mısın, atmaz mısın? Ya hocam komşudur, ayıptır. Ya senin hanımına diyor ki kalksın önümde dans etsin diyor. Striptiz kulübün burası ya, striptiz kulübün burası.
Senin karına dans etsin diyor adam. Sen bu adamı döver misin, dövmez misin? Döversin. Peki düğünlerde kadınlar erkekler ön tarafta dans etmiyor mu? Orada beş yüz tane erkek, beş yüz tane kadın. Hanımın sana diyor ki Recai ortaya çıkıp oynayabilir miyim? Biraz kurtlarımı atayım. Recai de şöyle diyor. Tamam be hatun, çık biraz millet kadın görsün ya. Diyor musun demiyor musun Recai? Sen nasıl Müslümansın Recai ya? Ne farkı var? beş yüz tane erkek or- Yani bu haramlığı ortadan kaldıran şey herkesin düğünde olması mı? Düğünde olduğu zaman haramlık helal mi oluyor? Meşru mu oluyor? Kadın erkek karışık düğün yapmak caiz değildir. Haremlik, selamlık uygulaması Muhammed Aleyhisselam ve sahabelerine dayanır. O da ayet-i kerimeden delil almıştır. Peygamber hanımlarından bir şey isteyeceğiniz zaman perde gerisinden isteyiniz. Bu hem sizin kalbiniz hem de onların kalbi için en güvenli yöntemdir. Bu ayet-i kerimeden dolayı Muhammed Aleyhisselam hanımlarına karşı çok titiz. Yabancı bir erkek geldiği zaman dışarıdan içeriye geçin diyor. İçeriye geçin. Haremlik. Selamlık, ben selamlarım. Erkeklerle ben konuşurum. Siz onların yanında bulunamazsınız diyor. Ve hanımlarını içeriye gönderiyor. Allah aşkına kardeşler, Müslüman iseniz eşinizi kıskanın. Allah aşkına ablalar, Müslüman bir kadınsanız eşinizi yabancı kadınlardan kıskanın. Bu da senin kadınlığının kalitesini ortaya koyar. Erkeğinin, erkeğinle öyle bir ilgileneceksin ki başka kadınlara bakacak mecali kalmayacak. Zaten sana, sana sahip. Başka bir kadına niye ihtiyacı olsun ki? Ama erkeğinle ilgilenmezsen başka alanlara kapı aç- açarsın. Bu erkek seninle beraber olamazsa ve gider zina ederse günahın bir tanesi kime yazar? Zina eden erkeğe. İkincisi kime yazar? Onunla, kocasıyla beraber olmayan kadına yazar. Çünkü onun şehvi kuvvetini almadın. Kocalık hakkını vermedin ve zinaya gitti. Senin yüzünden. Günahın bir misli sana da yazıldı. Bu riskleri hepiniz göz önüne alın. Allah rızası için kardeşler, izin vermeyin. Eşinize ben düğüne gideceğim. Hatun, kadın erkek ayrı mı karışık mı? Karışık. Gidemezsin. İzin vermiyorum. Ayrı ayrı mı? Git. Eğlenin. Muhabbet yapın. Gülün, eğlenin. İlahiler dinleyin. Oynayın. Problem yok. Kadın erkek karışık. İzin vermem. Ben günaha girmem. Senin de günaha girmene izin vermem. Yarın öbür gün ben cennete gidersem sen cehenneme gidersen ne olacak? Ben karısız kalacağım orada. Hanımsız kalacağım orada. Olur mu bu? Olmaz. Ben seni orada da istiyorum. Orada da benimle beraber olabilmen için burada günahlardan sakınman lazım. Ya işte böyle.